Merhaba arkadaşlar. Şimdiki videomda şöyle yapacağız. Dünkü videomda hediyeyi ben kazanmıştım. O yüzden bugün hediyemi açacağız.
Biz ilk defa deneyeceğiz. Bakalım.
Evet, ilk defa deneyeceğiz. Bakalım dinozor kendi kendine gitmeyi başaracak mı? Çatla yani çatlamaya.
Evet.
Ay, neyse.
Yumurtamız şimdiden çatladı muhtemelen.
Yok, çatlamadı.
<laughs> Yumurta gitti. Yumurtamız düştü ama Yağmur onu tekrar buldu. Allah'tan yumurta çatlamadı. Şimdi ne yapıyorsun Yağmur? Anlatır mısın?
Şimdi içine azıcık su koyuyorum.
Evet. Yumurta da yükseliyor yavaş yavaş. <laughs> Yağmur, ne zaman çıkacak bu?
Yarın değil, ondan sonraki gün çıkacak.
İki gün bekleyeceğiz.
Evet. Sonra içinden kendi kendine bir şu kadar bir dinozor çıkacak.
Evet, daha önce böyle bir oyuncağın olmuş muydu?
Yok ama dinozor da antiye çıkacak.
Evet. Çok güzel. O zaman iki gün bekleyeceğiz. Üçüncü gün zaten dinozor çıkmaya başlayacak ve gerçekten dinozorumuza kavuşacak mıyız göreceğiz.
Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Şu anda şunu açacağım ama çok merak ediyorum. Siz de merak ediyorsanız hemen açayım mı? Açayım.
Woo!
Şimdi açtık biz bunu. Siz çok merak ediyorsunuz. Şöyle bir yakından gösterelim. Çok güzel oldu. Ama çok merak ettiğim için bir an önce o dinozoru silip elime almak istiyorum. Şimdi bu dinozoru çıkartıyoruz. Ben daha fazla dayanamayacağım. Hemen çıkartmak istiyorum. Nerede kabuk? Kabukçuk. Neredesin? Ay kabuk. Ay gidin elimden. Bakın.
Ay. Dinozor. E çık hadi. Sen kendin mağarayı kapatmışsın. Çıkışını düşünmemişsin. Nasıl çıkacak bu? Ay. Şimdi dinozorumuzu yumurtadan çıkarıyoruz. Çok güzel bir dinozor. Bakın. Artık şunu çıkarmış ama. Çok güzel. Ha. Bakın. Oy, bu düşüyor ama.
Dur dur.
Bebek dinozorumuz yumurtadan çıktı. Çok sevimli, tatlı, güzel bir yüzü var değil mi? Şimdi ona ninniler söyleyip büyüteceğim ve onu besleyeceğim. Çok güzel bir dinozor gerçekten. Hiç böyle bir dinozor beklemiyordum. Çok harika. Gözlere bakın, çok şirin. Arkadaşlar, dinozoru biz yine suyun içinde bekletiyoruz. Şu kadar bir şey mi olacak? Yoksa şu kadar bir şey mi olacak? Yoksa şu kadar bir şey mi olacak? Çok merak ediyoruz. Ya da gerçek dinozorların boyunda mı olacak? Dinozor, şöyle şu şekilde dinozorumuz. Gördüğünüz gibi. Çok tatlı ve minnak, çok şirin. Arkadaşlar, bu dinozor artık nasıl bekliyormuş? Demek ki bu dinozor bir su dinozoruymuş.